Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın A B D E'ye paralel. Ben de geldim şurada aşağıdan bir paralel çekiyorum. Burası da onlara paralel olsun dedik. Buna göre devam edelim. Hatta şöyle oklarını da yapalım. Şimdi yüz yirmi derece var. yüz yirmi derece ile buradaki açı birbirini yüz seksen dereceye tamamlar. O yüzden burası altmış derece olacaktır. Benzer şekilde yüz otuz derece ile buradaki açı da birbirini yüz seksen dereceye tamamlayacak. O zaman burası da elli derece oldu. Yukarıda arkadaşlar bakın altmış, elli ve x var. Toplamları bir doğru üzerinde olduğu için yüz seksen derecedir. O zaman x artı altmış, elli daha yüz on, x artı yüz on derece eşittir yüz seksen derece dedik. yüz onu diğer tarafa attım. X o zaman yetmiş derece olarak buluruz. Doğru cevap D seçeneği olacak. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın A B D E'ye paralel. Biz de gelelim bir paralellik çekelim. Nereden? C'den itibaren. Geldim o paralelliği şu şekilde çektim bakın. Ee, buna göre yetmiş derece ise e, şuradaki açının o zaman ne olduğunu, yüz on derece olduğunu söylerim. Ee, birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlarlar çünkü. yüz elli ise buradaki açımız da otuz derece olacaktır. O zaman yüz on otuz daha yüz kırk derece yaptı. X artı yüz kırk derece bir doğru üzerinde olduğu için bunların toplamı yüz seksen derece yapar. E, yüz kırkı diğer tarafa attım. X o zaman kırk derece olarak bulunur. E, bunu istiyorsanız şöyle de yapabilirdiniz. yetmiş derece ile burası bakın e, iç ters açılardır. yetmişten otuzu çıkartıp da yine x'in kırk olduğunu söyleyebilirdiniz. Doğru cevap A seçeneği olacak. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Paralelliklerimiz var. Ben de geldim yukarıdan bir paralel çekiyorum şu şekilde. Burası da paralel olsun dedim. E, yüz otuz derece ise toplamları yüz seksen olmalı. O zaman burası elli derece olur. E, elli, elli, yüz, yüz seksenden yüzü çıkardım. O zaman burası seksen derece oldu. seksen derece ile x birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlamalı. O zaman x'i bulmak istiyorsam yüz seksenden sekseni çıkardım. X'imiz yüz derece olarak bulunacaktır. Doğru cevap B seçeneği olur. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir demiş. Paralelliklerimiz var. Geldim ben de bir paralellik çektim şu şekilde. E, bu paralel A B ve E D'ye de paraleldir. E, yüz elli derece verilmiş bakın. Birbirlerini yüz seksen dereceyi tamamlarlar buradaki açıyla. O zaman burası otuz derece olacak. Benzer şekilde bakın yüz on dereceyi vermiş. E, burası da yüz seksene tamamlamalı. O zaman tamamı yetmiş derece olur. E, bir kısmı otuz ise x o zaman yetmiş eksi otuzdan dolayı kırk derece olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.
Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Paralelliklerimiz var. Geldim ben de bir şuradan paralel çektim. Ee, buna göre baktığımda yüz otuz derece ise birbirini yüz seksen dereceyi tamamlayacağı için burası elli derece olur. Şimdi şuraya dikkat. elli yetmiş daha kaç yaptı? yüz yirmi derece yaptı. Burası yüz yirmi derece. O zaman x ile toplamları yüz seksen dereceye gidecek. X artı yüz yirmi derece eşittir yüz seksen derece ise yüz yirmiyi diğer tarafa attık. X o zaman altmış derece olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.